Evet Kanal Maraş izleyicileri, bugün Kılılı Mahallesi'ndeyiz. Buraya niye geldik biz? Halk burada isyan derecesinde. Niye derseniz gördüğünüz üzere arkamda kağıt fabrikasının atık suyu olduğu gibi kanala veriyor. Ve dolayısıyla Kılılı Mahallesi halkı akşamları yatamıyor. Cilt kanser olduğunu söylüyorlar. Hayvanlar su içtiği zaman öldüğünü söylüyorlar. İnanılmaz rahatsızlar. Koskoca bir mahalle, 10 bin kişilik bir Kılılı Mahallesi inanılmaz isyan derecesinde. Yanımda mahalle muhtarı var.
Ali Bozdağ, Kılılı Mahalle Muhtarıyım. Bu 2014 seçimlerinde ilk seçimimiz oldu. Mustafa Bey, bu vatandaş burada 5-6 yıl oldu bu sıkıntının içerisinde. Kendisilerine görüştük, konuştuk. Buraya boru kömdürdüğümüz halde alttan Aksu Nehri'ne kadar bu borudan suyu vermiyorlar.
O fabrikadan bir de Kağıt fabrikasından.
Buradan. Eskiden buradan çocukken biz kendimiz burada yayın balığı avlardık elimizle.
Evet.
Bunu herkes biliyor. Bunu vekillerimiz de biliyor, bakanlarımız da Haziran seçiminde de dediler. Aksu Nehri eski halini tekrar alacak diye ama hiçbir şey yok.
Peki yetkililere bunu yazılı olarak verdiniz mi?
Bu vatandaşlar ya yetkililere duyurduk bunu, sesimizi duyurduk. Vatandaş olarak da Vali Bey'in yanına da gittik. Önceki Vahdettin Bey'de başvurduk, gittik.
Her yere başvurdunuz.
Burada bizim burada Anadolu Fen Lisesi var. Aynen. Yurt var. Buraya Büyükşehir Belediyesi'ne yaptırmış olduğumuz park var. Hiçbir vatandaş çocuğunu alıp bu parka bile gidemiyor.
Parka gidemiyor.
Bu vatandaşın suçu günahı ne ya? İnsanca yaşamak istiyor ya. Durum sıkıntı bu yani. Vatandaşlar yani kanser olacak herkes burada.
Şimdi sayın seyirciler, Şükrü amca biraz önce ciltini gösterdi. İnanılmaz, buraya doğru gelirken böyle dabar dabar olmuş, cilt kanser oldum diyor. Arkada mahalle halkı artık isyan derecesinde ve bu kanalı toprakla dolduruyorlar ki bu boşa atılmasın. Çünkü boru döşenmiş. Madem boru döşendiyse borudan bu atık suyunun verilmesi gerekir. Şükrü abim, evet, biraz önce cildini görmüştük.
Evet.
Şükrü amca söyle, bu nedir? Nedir bu?
Ya bu zehirdir nedir işte, biz bu zehiri yıllardır yutuyoruz, çekiyoruz yani nefesimize. Akşam olduğu zaman evimizde yatamıyoruz. Kapıyı pencereyi kilitli örtüyoruz yani, açık bırakamıyoruz.
Çoluk çocuk ne yapıyor?
Çoluk çocuk zaten nefes alamıyor.
Ya kimse evine misafir çağıramıyor.
Ha. Ha.
Gelmiyor kimse ki vatandaşın evine misafirliğe.
Şimdi
Haram olsun, gece uykudan uyandırır. Gece uykudan uyandırır. 12'de uykudan uyandırır.
muhtarım biraz önce yurt inşaatı var.
Evet.
Okul var.
Okul, ilk öğretim.
Spor tesisi var. Kılılı spor.
Tabii.
Büyükşehir'in park yapmış olduğu parkımız var. Yüzme havuzu var. Kimse gelmiyor ki kullanmaya kokudan.
Spor sahamız var.
Spor sahası var.
Her şey bunun üzerinde.
Şimdi bu kokudan orada sporcu veyahut da öğrenci nasıl olacak?
Yurt yapıldı, yurt boş yurt.
Vallahi bilmiyorum yani, Allah ıslah eylesin. Yapanlar sebep olanlar Allah'ından bulsun. Ben bir şey demiyorum. Yani bu vatandaşın
Baksana bak.
Evet.
rezilliğine.
İnanılmaz, ben yarım saat oldu şuraya geleli. Vallahi nefes alamıyorum. Ve gerçekten bu mahallede oturulacak gibi değil.
Mustafa Bey, bir de sorun akşam 9'dan sonra daha kötü. Vatandaş gece yatağından kalkıyor ya. Kokudan. Genzini yakıyor vatandaşın.
Şimdi şöyle bir şey var. Arkamda kağıt fabrikası var.
Evet.
Akşam olduğu zaman bacalarından inanılmaz bir duman çıkıyor.
Atıyorlar, bacaları da açıyorlar.
Yani açıyorlar.
Aynen.
Balkonumuza kül yağıyor, kül kül.
Gel bakalım, gel bakalım.
Balkonumuza kül yağıyor.
Şeylerin üstüne.
Sen biraz önce yolda gelirken bir milletvekiline onu bir söyler misin?
Evet. Habibe Öcal buranın çok iyi bilen bir milletvekili. Mesaj attık, mesajımıza cevap bile vermedi. Hayvanlarımız var bizim, besi tutmuyor. Bu hayvanın etinden ne hayır gelir, sütünden ne hayır gelir. Burada ot yayardık biz, ot yayamıyoruz şu anda. İçtiğimiz sudan da alamıyoruz ya.
Peki sevgili kardeşim, seçim zamanı bu milletvekilleri size oy istemeye geldiklerinde ne söz veriyorlardı?
Seçim zamanı geldiğinde bu kanalı kurutacak, eski haline getirecek, hayvanlarınız su içecek dediler bize. Hiç değişen bir şey yok. Seçim bitti, her şey bitti.
Evet.
Burada bir adam para kazanacak. Bu vatandaşın sağlığını kim ödeyecek? Parayla kim alabilecek bunu? Parayla gücü alabilecek olan varsa sağlığı gelsin alsın bizim sağlığımızı.
Ya imkanı var. Yok etme imkanı var. Var. Var.
Şimdi boru döşenmiş.
Adam boru döşendi oraya koymuyor. Elektrik masraf etmiyor. Böyle daha güzel hoşuna gidiyor. Böyle boş bırakmak millete garez idi. Sanki kasıt idi. Başka bir şey yok.
Bir de biz bir şey duyduk. Doğru mu, yanlış mı bilmiyorum. Yanlış mı? Ev sahipleri, mal sahipleri getirsin tapularını.
Ha çok rahatsız olursa evlat aynen öyle.
Evet.
Tapusunu ha.
Rahatsız olan getirsin tapuyu, gitsin.
Evet, evet.
Geçsin aynen. Rahatsız olan gelsin tapusuna.
Mafya mı bunlar kardeşim, mafya mı ya? Devlet içinde devlet mi kuruyorlar?
<laughs> Ya şimdi muhtarım bu nasıl bir şey? Yani rahatsız olan gitsin demek ne demek ya?
Ya ben zenginim, ben güçlüyüm diyor adam. Yani ben buyum diyor yani. Benim elim kolum uzun diyor yani.
Kendine gel de buraya kim kur dedi bu fabrikayı?
Sayın seyirciler, inanılmaz gerçekten
Ya bunalım geçiriyor artık ya.
Şimdi bu kanalda şimdi sivrisinek diyorlar.
Psikolojimiz bozuldu.
Sivrisineğin anası, yurdu burası yani. Her türlü lavra oluyor burada. Buraya ne kadar ilaç sıkılsa boş.
koronavirüs boşuna sağda solda aranmasın yani.
Ya virüs burası.
İşte burada virüs yuvası burada.
Ya vatandaş kanser ya. Herkes evini satıp kimisi Maraş'a göçüp gidiyor ya. Yazık günah ya.
Üstelik kronik hastasıyım ben, bypasslıyım. Ha, bak bypasslıyım.
Geçmiş olsun. Evet, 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 gördüm ameliyat yerini.
Ha, bypasslıyım. Ha, ben çok rahattım bundan önce. Ama şimdi huzurum kaçtı. Aldığım nefes beni rahatsız ediyor.
Şimdi ben hatırlarım, çocukken biz de buraya gelirdik.
Ha.
Akrabalarımız vardı burada. Burada yayın balığı tutardık.
Evet evet.
Yani yıkanırdık burada.
Küçükken biz de geldik.
Burada rahat yıkanırdık. İçerdik. Bu suyu içerdik biz. İçerdik. Ha. Eve gitme. Mesela buralarda hayvan otladırdık. Eve gitmek uzak gelirdi. Bu sudan içerdik biz. Buradan akan sudan.
Tamam buraya yatırım yapmış, iyi güzel ama bu vatandaşın sağlığıyla oynamaya gerek yok ki ya.
Ha. Güle güle yap. Ona karşı değiliz.
İşte en önemli şey bu.
Kimsene kendinin yatırımına, iş yerine kimse karşı gelmiyor.
Ekmek yiyen de var ama bundan da beraber de vatandaşın sağlığıyla oynanmaz. Yazık günah.
Yani siz şunu diyorsunuz kardeşim, boru döşediysen boruya ver gitsin ileriden aksın.
Yani bunun vebalını herkes verecek yani. Borusundan versin. Evet, aynen.
Aksu zaten zehirleniyor.
Yani
Aksu zaten
Aksu'dan kendi suyu getirir, ha, su getirir. Aksu'dan buraya 3 tane boruyla suyu getirir. Ama pis suyunu geri götürmüyor.
Temiz su getiriyor, temiz su. Ak suyu da kurutuyor.
He.
Bak hele onun borusunu var ya götürüp benzin döküp yakacaksın.
Ya ben
Oradan su basmayacak yani. Oradan benzini dökeceksin.
Yani milletvekili
Plastik boru.
ya tabii.
uğraşamaz ha.
Plastik boru yakacak. O yapacak, biz yakacak. O yapacak, biz yakacak. O zaman su basmazsa bura çalışmaz.
Ya şimdi dayıcığım şimdi şöyle bir şey var.
Ha.
Madem burada boru döşendiyse buraya boşa suyu bırakmaması lazım.
Ha.
O borunun içinden
O bak
Adamın umurunda değil,
vermesi lazım.
bak bak bak.
umurunda. Yazık günah. Allah korusu olsa bunu yapmaz.
Bak bak hele o boru değil. Oradan dinamo çalışıyor buraya. O
Hayır, çalıştırmıyorlar mı?
çalıştırmıyorlar abi.
Çalıştırmıyorlar mı?
Ben de mahallelik.
Çalıştırmıyor. Ha.
Evet.
Kendisi gelsin, misafirimiz olsun bir gün akşam buyursun.
Gelsin çayımızı içsin, yemeğimizi yesin ya.
Çayımızı içsin.
12'den sonra gelsin.
Şurada 12'ye kadar gelsin.
Ha.
Buyursun kokuyu dinlesin. Biz de o zaman hak versin. Şu vatandaş bizi öyle dinlesin.
Olur mu?
Ya gelsin
Misafirimiz, biz misafirperver insanlarız.
Olur mu?
biz insan yemiyor. Öcü değil yani gelsin
Onlar
Hani kötüsü gelsin.
vatandaşın.
Hani kötüsü gelsin.
Göcek'te teknenin içinde tatil yaparlar.
Aynen.
Sizin burada ne çektiğiniz önemli değil.
Tabii tabii tabii.
Ya gelsin
Şu anki koku normal.
Şu anki koku
yemeğimizi yesin, çayımızı içsin.
Normal bu, normal.
normal. Gece gel Mustafa Bey, bir de
Ya buna
Ha, gece gece.
gece. Vatandaşımız hiçbiri yatamıyor.
Sabaha karşı.
Çoluğumuzun çocuğumuz yatamıyor.
Kaç senesi köy Çiri'ye göçtü Maraş'a burada. Evi burada.
He, aynen.
Misafirimiz dahi geldiğinde bu kokuya dayanamıyor, dayanamıyor.
sayın seyirciler, gerçekten diyorum bak, samimi olarak söylüyorum. Bir Kahramanmaraşlı olarak, bir memleket aşığı bir insan olarak ben böyle bir koku görmedim. Yıllardır da gelmem bu mahalleye. Ama arkamda kameraman çekerse suyu, atık suyunu boşa bırakıyor. Rengine bakın, pisliğine bakın, kokusundan durulmuyor. Ve bu zehiri bu mahalle halkı soluyor, soluyor.
Teneffüs ediyoruz. Teneffüs ediyoruz.
Yani fabrikanız olabilir, paranız olabilir, her şeyiniz olabilir. Ama insan sağlığı en önemlisi. Sayın milletvekilleri, Sayın Büyükşehir Başkanı, Sayın Valim, gerçekten Allah rızası için gelin burada bir şu kokuyu bir alın.
Teneffüs etsinler.
Yani boru varsa borunun içinden versinler. Şimdi halk doğal olarak bu kanalı kapatıyor. Çünkü isyan derecesinde bu kokuyu o halk çekiyor, içine teneffüs ediyor. Çoluğu var, çocuğu var, yaşlısı var, hastası var.
Malımız olanı var.
Yani
Mahallenin hepsi kanserden ölüyor, kanserden. Şu köyde vefat edenlerin çoğu kanserden gitmiş.
Aynı Türkan Tekstil'in de pisliği geliyor buraya.
Aynı.
Şensan'ın da geliyor.
Bir de boya fabrikası var. Milletvekili gelsin.
Ya ben
Bakan gelsin.
Milletvekilleri sadece bizim yanımıza oy zamanı geliyor.
Orada Ankara'da oturmayan olmaz bu Ankara'da.
Oy zamanı gelmesin. Orada oturup da Külhanbeyli yapmasınlar
Ha. Ankara'da oturmayan
Ankara'da ne iş yapıyorlar Ankara'da?
bizlerin sayesinde.
olmaz.
Vekil bizim vekilimiz.
Buraya gelsin bakayım.
Gelsin hep beraber burada bir yol bulalım.
Ha. Gelsin bakayım buraya bir.
ben söz bulamıyorum.
Vekillerimiz de gelsin, buyursun, misafirimiz olsun. Gelsinler.
Etrafımda 100 kişiye yakın insan var. Ben söz bulamıyorum. Gerçekten
Başka bir büyük şehirde olsa bunu böyle bırakmazlar.
Bunu yapmaz ya.
Yapamazlar da.
Ya Maraş sahipsiz abi. Mustafa Bey ben bir şey demiyorum.
Maraş'ta yani
Milletvekilleri sahipsiz.
işte bu çok önemli bir söz.
ilgilenen yok.
Kendini çok büyük belliyor. Valisini, ötesini, hepsini kukla gibi almış. Yani miyonist mi derler, piyonist derler. O şekilde hitap ediyor vatandaşa. Böyle olmaz ki.
Maraş'ı kendi yönetiyor sanki.
Maraş'ı Hanifex yönetmiyor bizi.
Bu insanın bedduasını almak iyi bir şey değil.
Ya bunların dinle bedduayla bir işi kalmamış ki.
Çiftçimiz burada gelim alamıyor.
İnanç kalmamış bunlarda. Beddua alsam ne olur, almasam ne olur?
Allah korusu yok, Allah korusu.
Şimdi he.
Din iman korkusu kalmamış ki. Ekrem İmamoğlu'nu eleştiriyorlar. Şöyle yapıyor, böyle İstanbul'da Ekrem İmamoğlu Kurbağalı Dere'ye tertemiz etti. Buraya da yapacak adam var mı? Varsa gelsin.
Ona da sahip çıkıyor. Hep oy verdik biz bu vatandaşa.
Muhtarım, yetkililere ne söylemek istersin?
Ya yetkililere ne söyleyeceğim? Gelsinler bir gün. Ben bir şey istemem. Bir gün gelsin misafirimiz olsun. Çayımızı içsin. Bu vatandaşla gelsin bir dinlesin ya bu vatandaşı.
Yemeğimizi yesin.
Biz burada
Bir çare bulsunlar yani bu
Kapatmasın. Kapatmasın.
Arafat Dağı'nda kaldık.
böyle olmaz.
Yani burada kimse sahip çıkmıyor. Kılılı Mahallesi'ne Allah için kimse sahip çıkmıyor. Oy zamanında geldi mi bu vatandaş oyunu basıyor veriyor.
He, oyu bize verin.
Ama bundan sonra da vermeyecek abi ya.
Oyu bize verin diye
Ne gerek ya? Versek de aynı, vermesek de aynı. Yapacak hiçbir şey yok.
Ama
Seçim yapmayak ya.
Allah ıslah eylesin. Ben hiçbir şey demiyorum.
bu sene de vermeyek yani millet olarak yani. Hiçbirine verme.
5000 seçmenimiz var. Az seçmenimiz yok. 5000 seçmenimiz var ya.
Hiçbirine verme. Bak hiçbirine oy verme.
Abi CİMER'e bile aradım ben ya. Bir de özel sektöre bu fabrikanın külünü veriyor.
Yazık ya.
Kimini çamın içine döküyor. Kimini Aksu Nehri'ne döküyor.
Doğayı da katlediyorlar, doğayı.
Kimyasal ya. Fabrikadan çıkan pisliğin hepsini Aksu Nehri'ye.
Çevre müdürlüğünden gelen olmuyor mu?
Yok ya yok anne ya çevrem
Çevre müdürü diyor ki fotoğraf çek, videosunu çek. Arkadaş ben 7/24 onu takip edemem.
Ben bunu vatandaş olarak yapacaksam senin orada görevin ne?
Koca 8-10 bin nüfuslu köy. Ben bunun hangi birini takip edeyim ki? Hangi bir sıkıntısını? Kendi sıkıntımı.
Sağlık müdürlüğü aman bana gelmen, ben ona gücüm yetmez.
Ha.
Aman benden şikayet etmen diyor.
Çevre müdürlüğü.
Bana şikayet.
Çevre müdürlüğü.
Çevre müdürü aman benim ona gücüm yetmez. Benim yanıma gelmen diyor. Gözünüzü severim ben yetmezdi.
Benim ona gücüm yetmez mi diyor?
Benim ekmeğimle oynaman diyor.
Ha?
3 tane arabası alırsa hani
Benim yanıma gelmen.
Benim de sağlığımla oynama o zaman.
Kaç kişi gitti? Köy gitti. Aman gelmen yanıma.
Sayın seyirciler, gerçekten sözün bittiği yerdeyiz. Sevgili muhtarım çok güzel bir söz söyledi. Kahramanmaraş sahipsiz ama Kahramanmaraş'ın bir sesi var, Kanal Maraş. Halkın sesi bu. Halkın sesini de kimse susturamaz. İşte böyle gelir Kanal Maraş akşam saatinde ve tatil gününde böyle halkın çağrısına uyarak gelir. Buradan bunu yetkililere duyurmak adına bu haberi de yapar. Dolayısıyla buradan Sayın Mahir Ünal, Sayın Milletvekilleri, Sayın Valim, Sayın Büyükşehir Başkanı, lütfen Gılılı Mahallesi'nin sesine kulak verin.
Mustafa Bey, başka kanallar da gelmiyor korkusundan ha.
Lütfen.
Gelemiyor adam. Ben gelemem dedi ya.
Habib Öcalan'a çok güzel ortalık karıştırıyor.
Habibi Öcal. Buranın Türkoğlu'ndan Habibi Öcal.
Türkoğlu milletvekili, Türkoğlu'nun insanı.
Evet. Gelsin temizlesin burayı.
Türkoğlu'nun milletvekili de boş boş, milletvekilliği boş.
Temizleyecek yani.
Hani Mahir Ünal yapacaktı. Söz verdiydi bu seçimlerde. Yani kazanırsam yaparım diyordu.
Aksu Nehri temizleneceydi, ne oldu?
Mahir Ünal niye yapmıyor? He?
Verildi 24.
Çarşıda söz verdi çarşıda.
Ya şimdi yeri değil de.
Mustafa Bey, millet dolu yani, dolu dolu.
Dolu değil mi?
Şuraya gelmiş bardak açtı taşacak.
Ya sıkma derecesine geldik ya.
Taşmış.
Dolu değil mi? Halk dolu değil mi?
Dolu dolu. Bardak almıyor artık.
Yani
Taşmış.
konuşmaya başlıyor insan, sorgulamaya başlıyor.
Şimdi bir insan belli bir yere kadar dayanır. Ondan sonra artık taştıktan sonra kimseye gözü görmez ki. O zaman biz evimizi barımızı satak. Bu vatandaş köyden göçek gidek ya.
Abi satalım.
Eğer bir
Gelsin evleri de alsın. 300 milyar 500 milyar versen satalım.
Heh.
500 milyar versen satalım ya.
Biz de bunun için buradayız.
Allah razı olsun.
Muhtarım, ben size
Allah razı olsun Mustafa Bey. Yani herkes gelmiyor yani. Sizin gibi gelemez yani.
gelemez tabii canım, yani gelebilir mi şimdi? Gelip şu haberi yapabilir mi?
Farkınız var ondan dolayı da. Yapamaz. Her adamda yürek yok.
Yapamaz. Heh, teşekkür ediyorum. Bu sözü de duymuş oldum. Ben bir şey demiyorum. Artık söz yetkililerde, kanalda kapanıyor. Bakın, kanalı kepçeyle mahalle halkı kapatıyor. Dolayısıyla artık fabrikaların atık suları bu kanallarda gitmeyecek. Çünkü boru var. Borunun içinden gitsin. Versinler borunun içinden. Eğer döşedilerse. Dolayısıyla halkın sesine kulak vermek lazım. Halk zehir soluyor. Çoluk var, çocuk var. İnsanlar artık isyan derecesinde. Biz sadece bunu söyleyebiliriz.
Bir de hocam gelen öğretmenlerimiz, hocalarımız bu kokuya dayanamıyor.
Gidiyorlar.
6 ayda bir öğretmen değişiyor. Aha okulun
Öğrenciler öyle.
Okulu da gösterin yani kanalı
kanalın sırtında.
Ya ne kadar sorun var muhtarım
sırtında.
Ya şimdi bak.
ya.
Bir Balsuyu Anadolu Lisesi var burada.
6 ayda bir öğretmen değişiyor.
Evet.
Evet, teknik lise o da.
5-600 kapasiteli bir lisemiz. Yanına yurt yapıldı.
Evet.
200 yataklı. Diğer öbür tarafında Şehit Şeref İlköğretim Okulu var. Yeni yapıldı. 100, 200'e yakın öğrencimiz var. Yanında spor sahamız var.
Yeri geliyor 3 ayda bir.
Spor kompleksimiz var.
Park var.
Fark var.
Park var. Ya vatandaş çocuğunu alıp da yani iki çocuğumla ben gideyim de çocuğum orada oynasın diyemiyor. Kokudan çıkamıyor ki.
Oksijen alamıyor ki, oksijen.
Oksijen alamıyor ki.
Yani spor yapacağı adam da sağlık, nefes alamazsın nasıl spor yapacaksın?
Öğretmenler bile kokuya dayanıp burada.
Yürüyemiyor adam. Nefes alırken zorlanıyor.
Diyeceklerim bu kadar Mustafa Bey. Her şey için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Kanal Maraş Pazar günü Kılılı Mahallesi'nin sorunlarını dile getirdi. Kanal Maraş'ı izlemeye devam edin.